Bugünkü videomuza hoş geldiniz. Bugünkü videomuzda sizlerle beraber bu kaleyi top atacağız. Topu da içerisinde. Şimdi ilk olarak taş kağıt makas yapıp kimin kazanacağına bakacağız. Hadi. Taş, kağıt, makas.
Taş, kağıt, makas.
Ben kazanıyorum.
Evet, Duru başlıyor şimdi. Beş hakkı var.
Bir.
Bir, bir de bir. Evet. <laughs> İki de bir. <laughs> Üç de bir.
Doruk.
Evet, dörtte iki ve son hakkı Duru'nun.
Bir tane daha atacağım, atacağım.
Oo, evet, beşte üç yaptı Duru. Şimdi sıra Doruk'ta. Evet, kalemizi düzeltelim. Başlayalım. <laughs> Bir de sıfır. Evet, iki de bir. İki de bir. Devam ediyoruz. Üçte iki.
Hadi Doruk bir tane daha at.
Üçte iki. Oo, dörtte üç.
Eşitiz.
Şu an.
Bak bir tane Doruk atarsa beni geçecek ve Doruk kazanacak.
Evet, dörtte üç.
Ya da atamazsa da ikimiz beraber olacağız.
Dörtte üç ve son hakkı Doruk'un.
Hadi.
Berabere. <laughs>
Bir şey olmadı. Beraber kazandık. İkimiz de mutlu olduk. Hepinize bay bay. Hoşçakalın.
Görüşmek üzere.